Herkese merhaba. Yeni kamera arkası videosu ile birlikteyiz. Dizimizin çekimleri devam ediyor ama bizler bugünlerde oldukça can sıkıcı bölümler izlemeye devam ediyoruz. Dizinin bu akşamki bölümünde Seher tekrar konağa gelecek ama Seher bundan sonra karşımıza bambaşka biri olarak çıkmaya devam edecek. Seher bundan sonra konaktaki herkese çok uzak davranmaya başlayacak ve kendini günden güne yalnız hissetmeye başlayacak. Ama Seher bu süreçte sadece Yusuf'a karşı bir sıcaklık hissedecek. Bu yüzden de Seher çoğunlukla zamanını Yusuf ile birlikte geçirmeye başlayacak. Dizinin bu akşamki bölümünde Yaman Seher'i bir an olsun yalnız bırakmayacak. Onunla sürekli bir bebek gibi ilgilenmeye başlayacak. Ona geçmiş hakkındaki her şeyi tek tek anlatmak isteyecek. Ama maalesef ki kötü olaylarda yaşanmaya başlanacak. Seher kesinlikle Yaman ile uyumayı bırakacak ve Yusuf'un yanına gitmeye başlayacak. Seher Yaman'ı yalnız bırakmasın, hemen her şeyi hatırlasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Şu an hepimizin isteği bu şekilde ama Seher'in bir şeyleri hatırlaması maalesef ki bir süre daha sürecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. İyi seyirler.